Arkadaşlar şaşkınlığımı gizleyemiyorum. <laughs> Ne oluyor burada? Evet anne, hemen sana veriyorum kamerayı.
Evet, doğru görüyorsunuz, burası bir kafe ve her oda birbirinden o kadar farklı ki yani size her detayı göstermek istiyorum.
Zaten koltuklar tam benlik. Pembe pembe. Ama esiyor bir de mis gibi.
İnanılmaz detaylar var.
Bayıldım. Şu detayları göstersene biraz.
Burası pembe tonların ağırlıklı olduğu oda. Sergi gibi, yani kafe değil ama gezmeye gelmişsiniz gibi bir yer.
Burası da giriş kısmı. Şuradan giriliyor yani.
Bakın nereye bakacağınızı şaşırıyorsunuz gerçekten.
Hadi gelin bir de yukarı bakalım. Şimdiden favori kafelere girecek herhalde burası.
Her katta iki oda var. Bu oldukça ilginç olan odalardan biri. Şu renklere, halıya, etraftaki detaylara. Ayrıca sokak da çok güzel. Balat sokaklarına bakıyor. Ve şurada o kadar güzel bir açı var ki birazcık uzun tuttum burayı. Bu da diğer oda. Burada da o kadar çok biblo var ki neye bakacağınızı şaşırıyorsunuz.
Of elbise. Bittim. Bak şu detaylara bak. Şuradaki işlemelere, içindeki dantel detayı. Şu perdeler. Ben buraya kuruldum bile yalnız.
Oo, şuraya bak.
Koltuk da çok güzel, manzara da efsane. Çok iyi.
Süslenmiş şişeler, vintage eşyalar, eski dönem telefonları, şuradaki bebeklere bakın.
Yeter, yoruldum. Daha neler göreceğim.
Bu kattaki odaların birinde oturup kahveyle manzaranın tadını çıkarabiliyorsunuz.
İnanılmaz.
Tam karşıdaki oda henüz hazır değildi.
Üst kat var. Var da kapalı gibi. Hah, açtı.
Belki açıldığı ilk gün olmasından dolayı henüz burada masa sandalye yoktu ama manzara inanılmazdı.
Güzel görünüyor.
Kafe Balat'ta belki de hep önden geçtiğiniz şu mor bina. Mutlaka kaydedin, buraya gelmek isteyeceksiniz.